Evet, Halkın Gücü T V olarak şimdi Hasan Basri Yıldız'la, TAYAD'lı Hasan Basri Yıldız'la röportajımıza başlayacağız. Merhaba Hasan Basri, nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın, merhaba, iyiyim.
Halkın Gücü T V olarak TAYAD'a yapılan operasyonlarda, baskınlarda gözaltına alınan, daha sonra işte ev hapsi kararıyla serbest bırakılan Ayşe Lerzan Caner Conde ile röportaj yapacağız. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Merhaba, Halkın Gücü T V olarak e, TAYAD'a yönelik yapılan saldırılarda gözaltına alınan Aslı Kılıç'la beraberiz. Merhaba e, Aslı Kılıç.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl? Ülkemizde yirmi Temmuz iki bin on altı tarihinde oligarşi içi çatışmalar bahane edilerek OHAL ilan edildi ve K Y K'larla halka karşı dizginsiz bir saldırı başlatıldı. Ee, sizce faşizmin bu saldırıların nedeni neydi? Hapishanelerde özgür tutsaklar bu saldırılara karşı ne yaptılar? TAYAD'lı aileler e, saldırılara karşı nasıl bir tavır geliştirdiler?
Faşizmin bizim ülkemizde sürekli olduğunu söylüyoruz. Sürekli faşizme karşı sürekli bir direniş de gerekiyordu. on dokuz yirmi iki Aralık e, hapishaneler katliamında iki binde e, Ecevit söylemişti. Hapishaneler sorununu çözmeden e, I M F politikalarını uygulayamayız diye. Aynı şeyi A K P faşizmi sürdürüyordu. E, nihayetinde hapishanelerdeki müdürlere verdiği talimatla içerideki hak, hak gaspları en üst boyuta yükselmişti ve e, içeride de e, tutsaklar buna karşı bir direniş başlatmıştı. Buna karşı e, devrimci tutsaklar e, başlattıkları direnişle e, bu süreci göğüslediler.
E, peki e, özgür tutsakların e, bu bahsettiğiniz sürekli faşizme karşı sürekli direniş politikası nasıl bir sonuç yarattı?
E, Gerçekten somut kazanımlar elde edildi hapishanelerde. Dergi yayın yasakları vardı. O dergi yayın yasakları bazı hapishanelerde tümüyle, bazı hapishanelerde kısmen kaldırıldı. Sohbet kesinlikle kaldırmışlardı. Sohbetler yeniden programa konulmaya başladı ve tutsaklar.
İşimi geri istiyorum diyerek direnişe başlayan Nuriye Gülmen'den e, konser hakkı için direnen Grup Yorum emekçilerine kadar birçok direnişçinin durağı oldu hapishaneler. E, peki A K P faşizmi direnişlere ve direnişçilere yönelik gerçekleştirdiği tutuklama teröründen sonuç alabildi mi?
Ve e, A K P e, bu direnişlerle e, sürekli karşılaşacak çünkü e, haksızlığın, adaletsizliğin olduğu yerde direniş mutlaka olacak.
E, iki bin on dokuz yılından bu yana ülkemizde adalet talebiyle ölüm orucu direnişleri de oldu. Bu direnişlerde Grup Yorum emekçileri Helin Bölek, İbrahim Gökçek, Halkın avukatı Ebru Timtik ve Mustafa Koçak ölüm orucunda şehit düştüler. Halkın avukatı Aytaç Ünsal da ölüm orucu direnişi yaptı. Hapishanelerdeki özgür tutsaklar Özgür Karakaya, Didem Akman ve son olarak da Gökhan Yıldırım, Sibel Balaç, İleri Kızılaltun ölüm orucu direnişi yaparak siyasi zafer kazandılar. Peki TAYAD'lı ailelere yapılan saldırılarla, baskınlarla ölüm orucu direnişi arasında nasıl bir bağlantı var?
E, TAYAD'lı ailelerin o direnişe e, O direniş süresince meydanlarda, o direniş süresince her yerde, alanlarda, yani o direnişlerin ölümle sonuçlanmadan zafere, zafer kazanılması için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Helin Bölek, İbrahim Kökçek ve e, Mustafa Koçak, Ebru Timtik siyasi zaferle sonuçlandı. Dünyada e, o direnişi duymayan kalmadı. On binlerce insan e, o direniş için eylem yaptı, e, video çekti, açlık grevi, binlercesi açlık grevi yaptı. Zaten TAYAD'ın e, bu sesi e, bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne e, hep aynı kararlılıkla sürdü geldi.
on iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde TAYAD'a yönelik başlatılan saldırılarda birçok ev baskını yapıldı. Onlarca kişi gözaltına alındı ve onlarcası tutuklandı. Tutuklananlar arasında hapishanede kalamaz raporu olan yetmiş altı yaşındaki Mehmet Güvel gibi birçok yaşlı ve hasta TAYAD'lı var. A K P bu saldırılarla ne amaçlıyor?
Ben şöyle düşünüyorum, yani A K P bu saldırılarla e, TAYAD'ı e, hedefliyor. Çünkü e, TAYAD'lılar son zamanlarda meydanlardaydı. Bir kere her çarşamba adliyenin önünde e, basın açıklaması yapıyorduk biz. E, şeyde hasta tutsakları için kampanya yürütüyorduk. E, ondan sonra e, bu e, direnişçiler, ölüm orucu direnişçilerimiz için de faaliyetler yaptık. E, yani canlıydık ve her zaman da çocuklarımızın, evlatlarımızın, hapisteki arkadaşlarımızın e, peşindeydik.
Yani e, onlar
Yani buradaki amacı ben şey olarak düşünüyorum. Hep TAYAD'lılara gözdağı vermek istiyor. Halka da gözdağı verilmek isteniyor.
gitti ve e,
Yani bunun tabii bir de hapishane ayağı var. Yani o tutsakları yalnız bırakmak, onları parasız bırakmak. İşte yani onlara da ayrıca bir işkence gibi bir şey bu.
A K P bu saldırılarla ne amaçlıyor?
A K P bu saldırıları tutsaklarımızı, çocuklarımızı yalnızlaştırmak istiyor.
E Dediğiniz gibi tutuklanan TAYAD'lı ailelerin hapishanelerdeki evlatlarına para yatırmaları suç sayıldı. E Sizin yatırdığınız paraları tutsaklar ne gibi ihtiyaçları için kullanıyorlar? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tutsaklar o parayı mektup göndermek için, e, kahvaltılık peynirini, çayını, şekerini, ona benzer şeylerden kullanılıyor.
Kapa, kapatılmışlar bunlar.
Başka.
Yani artık nasıl oradan ne terörü yapabilirler ki bu insanlar? Mektupları okunuyor, telefonlar dinleniyor, işte açık görüşte gardiyanlar etrafta dolaşıyor. Hangi terörü yapabilirler bunlar? Yani o kadar.
Peki saldırılarla ilgili, baskınlarla ilgili Burjuva medyada e, teröre finans sağlamak adı altında haberler yapıldı. E, bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Saldırıların e, esas amacı nedir?
E, TAYAD'lara yapılan son operasyonda e, iddia edilen kadar rezilce bir iddia düşünemiyorum. Aklıma daha anneler babalar çocuklarını hapishanelerde sahipleniyor diye yetmiş altı yaşında Mehmet Güveli, yetmişli yaşlarında Melek Anne'yi, e, Feridun Osman Ağaoğlu'nun iki çocuğu hapiste Fahrettin Keskin'i alın hapse tıkın. Bu insanlar E, TAYAD'lı aileler ve bu TAYAD'lı aileler yıllardır bu ülkede hak gasplarının karşısında mücadele etmiş insanlar. Bunları
Gözaltına aldığınız süreçte ne gibi işkencelere maruz kaldınız? Suç olarak önünüze ne konuldu?
e, dosyalarında hiçbir şey yok. Yani insanların çocuklarına para yatırmış olmasının dışında hiçbir şey yok.
Tabii ki gece geç saatte evimiz basıldı.
E,
Gecenin geç saat, saatinde pijamalarla kapılarımız kırılacasına vuruldu. Sanki savaşa gider gibi baskına gelmiştiler.
İşte, e, bir sürü adam evimize girdi. Önce şeyler işte yani bu evin e, fotoğraflarını da gönderebilirim size. Altı üstüne getirilmişti. Ne varsa yerlerdeydi böyle. Ve e, e, sonra götürürken bayan polis zaten ellerim benim kelepçeli önden. Yani boynumu tutuyor. Sürekli kadın böyle boynumu tutma, boynumu sıkma dememe rağmen devam ediyordu buna.
E, zaten
Biz tabii ki açlık grevi yaptık orada yani. Onların o şekilde evimize iki saat ikide gelip de altını üstüne getirmesine karşı.
E, ev hapsi kararıyla serbest bırakıldınız.
Ve ona
E, ev hapsiyle amaçlanan nedir? E, sizin yaşamınıza ne gibi etkileri oldu olacak?
E, ev hapsi de bir nevi hapistir yani. Ha evde olmuşsun, ha hapishanede olmuşsun. Değişen bir şey olmuyor.
yani ev, ev e, hapsiyle de tabii e, yani toplumla bağımızı kesmektir. Mesela ben e, yani arkadaşlarıma gidemiyorum, ailelerimize gidemiyoruz.
Aileleri.
E, sonra e, görüşçüsü vasisi oldum, tutsaklara gidemiyorum. Yani ev hapsi de aslında bir çeşit hapis yani sizi dünyadan koparıyor işte.
bir şey değil. Biz TAYAD'lı aileleri en kısa zamanda kamuoyunun da desteğiyle o hücrelerden çıkartacağımızı biliyoruz.